Merhaba, Kazanım on bir testini birlikte çözelim. Birinci soru, yukarıdaki tabloda bir öğrencinin aldığı notların zamana göre değişimi verilmiş. Tamam. Şimdi Mart ayında aldığı not. Bakın Mart ayında aldığı not dört. Tamam, şuraya yapayım dört. Mart ayında aldığı not. Haziran ayında aldığı notun. Haziran ayında ne kadar aldı? iki aldı. Kaç fazlasıdır? Kaç kat fazlasıdır? Bak kaç kat fazlasıdır? Şimdi o zaman bir kat fazlasıdır. Neden? Şimdi dört aslında şunu soruyor. Aldığı notun kaç kat fazlası? Bak ikinin ikinin kaç kat fazlası? Tamam, bunu bulmak gerekiyor. Ve attım öbür tarafı iki eşittir iki çarpı x'ten x eşittir ne geldi? bir gelmiş oldu. Bir kat fazlası. Tamam. Peki ikinci soru. Daha doğrusu aynı grafiğin, e, aynı grafik için sorular devam ediyor. Bu öğrencinin notlarının aylık ortalaması kaçtır? Şimdi aldığı notlar. Mart ayında dört mü? Evet. Nisan ayında iki, Mayıs ayında bir, Haziran ayında da iki. Şimdi bunları toplayıp kaç tane ay var? dört. O zaman dörde böleceğiz. Ne geldi? altı, yedi, sekiz, dokuz bölü dört gelmiş. O da o işte iki küsür bir şey. Tamam, anlaştık mı? Nisan ayındaki not. Nisan ayındaki not iki. Mayıs ayındaki yani birin kaç katıdır? O zaman buradan x ne gelir? iki gelmiş olur. Notunu en fazla hangi aylar arasında düşürmüştür? Ha, bak notunu en fazla hangi aylar arasında düşürmüştür? Şimdi bakın Mart'la Nisan arasına bakalım. Mart'la, hatta şöyle yazayım. Mart'la Nisan arası, sonra Nisan'la Mayıs arası, sonra Mayıs'la da Haziran arası. Şimdi Mart'la Nisan arasına bakın. dörtten nereye düşürmüş? ikiye düşürmüş. Yani iki bir azalış var. Değil mi? Sonra Nisan-Mayıs arasına bakalım. Nisan'dan Mayıs'a bir düşürmüş. Mayıs'tan Haziran'a da zaten bir artmış. Bir artmış. Tamam. Bana diyor ki notunu en fazla hangi aylar arasında düşürmüştür? E gördüğünüz gibi Mart'la Nisan arasında tabii yaz geldi, güneş, çiçek, böcek yani düşürmüş. Tamam. Ama düşürmeyelim notlarımızı. Ve beşinci soru. Şimdi A şehrinde metro, iç, metro ile hafta içi beş gün taşınan yolcu sayılarının e, tablosu verilmiş bana. Şimdi birinci günde bin yüz yolcu taşınmış. İkinci günde bin dört yüz, üçüncü günde, beş, dördüncü günde ve beşinci günde. Şimdi e, bu verileri kullanarak grafiği çizin diyor bana. Bakın Burası yatay olarak gösterilen gün. Düşeyde ne olsun? Yolcu sayısı. Şimdi birinci gün ne kadar yolcu taşıdık? Bakın şöyle göstereyim. Birinci gün, birinci gün bin yüz tane yolcu taşıdık. Tamam. Sonra ikinci gün ne kadar yolcu taşıdık? bin dört yüz. Bakın bin dört yüz yolcu taşıdık. Üçüncü gün ne kadar yolcu taşıdık? bin üç yüz. Tamam mı? Yani tabloya göre bunu gösterdik. Dördüncü gün bin iki yüz. Beşinci günde nedir? bin beş yüz. Şimdi grafiği nasıl çizeceğiz? Ama ne grafiği bu? <clears throat> Çizgi grafiği. Bakın birinci gün noktayı koydum buraya. İkinci günde noktayı koydum. E artmış değil mi? Bak o zaman yukarıya doğru böyle bir çizgiyi çektim. Sonra e, ikinci gün mesela bin dört yüz ama üçüncü gün bin üç yüz yolcu taşımış. E, azalan bir grafik. Bakın hop azalttım. Gördünüz mü? Sonra ikinci gün pardon üçüncü gün bin üç yüz, dördüncü gün bin iki yüz. Bak yine azalmış. Bak devam ediyor azalış. Sonra dördüncü gün bin iki yüz yolcu taşımış ama beşinci gün bin beş yüz yolcu. Bakın artan bir grafik oldu. Anlaştık mı? Çizgi grafiği de bu şekilde ne yapılacak? Çizilecek. Yani sütun olarak gösterilseydi şöyle hani dikdörtgen olarak böyle böyle ne yapardık? Gösterdik. Tamam. Anlaştık mı? Kazanım testimizi tamamladık.